Evet. Efkarım birikti sığmaz içime. Bu nedir ya? Şeye geçtim, Wi-Fi'ye geçtim inşallah. Yani genelde tam tersi 4.5G'de iyi olması lazımken Wi-Fi'de şey oldu yani. Aa, ne yapalım artık. İkidir böyle yapıyor ama geçen sefer de aynısını yaptı. Niye böyle oluyor anlamıyorum yani. Evet, 16. soruda mı? 16. soruya söylüyorum arkadaşlar. 16. soruda dedik ki Mebusan Meclisi'nin kapatılması en son dedik. İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılması Sivas Kongresi'nde alınan bir karar biliyorsunuz. Arkasından Mustafa Kemal burada Ankara'ya geçiyor. Damat Ferit Paşa hükümeti bu arada istifa ediyor. Yerine Salih Paşa hükümeti kuruluyor. Sonra arkasında İstanbul'un resmen işgali var. En sonunda Mebusan Meclisi'nin kapatılması var. Cevabımız Bolu. Ömer Hocam hoş geldin. Merhaba. Evet, ÖABT'ciler için Perşembe akşamı Ömer Hocam'ın dersi olduğu için ÖABT'cilere soru cevabı pazar akşamını alacağız büyük ihtimalle. Yine ben size duyuracağım arkadaşlar. Yani verdiğim sözü unutmuş değilim. Ömer Hocam'la anca ayarladık. Evet, 16. soru cevabımız Mebusan Meclisi'nin kapatılması olacak. Cevap Bolu arkadaşlar, tamam mı? 16. soruyu Bolu olarak kabul ediyoruz. Evet. Şimdi o zaman geldim. Herhalde geliyorsunuz değil mi? Yavaş yavaş toplanıyorsunuz. Yetişirsiniz diye düşünüyorum. Evet. Bu arada meslektaşım, canım arkadaşlarım da geliyorlar arada ama hepinizi göremiyorum. Gördüğüm kadarıyla selam veriyorum. Ömer Hocam kankim sayılır. Her zaman görüyorum. <laughs> Evet. Tamam. O zaman arkadaşlar geçiyorum 17. soruya. Bayağı yavaş yavaş toplandık sayılır. Bir 30 kişi falan eksik ama artık gelirler. Yapacak bir şey yok. Evet. Arkadaşlar şimdi 17. sorumuza geldiğimizde 17. sorumuzda diyor ki şöyle, evet, yorumları 16'yı tekrar söyleyeyim. Yahu tekrar söyleyeyim. Bolu. 16. soru Bolu hocam. Mebusan Meclisi'nin kapatılması. 5 kere anlattım. Bir daha bakarsın olmazsa yayının başına, tamam mı? 16. soru Bolu. 17. soruya geldim arkadaşlar. Şöyle kapattım yorumu. 17. soruda diyor ki İkinci İnönü Savaşı'nın çıkmasına unsurlardan hangilerinin zemin hazırladığı savunulabilir? Koçgiri aşiretinin isyanının çıkması, yemin ediyorum ÖSYM geçen sene yine ÖABT bazında galiba yanılmıyorsam sordu. ÖABT'de mi GK'da mı bunadım yeminle, karışıyor artık. Koçgiri isyanının çıkması, TBMM'nin dağıtılmak istenmesi, Londra Konferansı'ndan sonuç alınamaması. Unsurlardan hangilerinin zemin hazırladığı savunulabilir diye sormuş. İkinci İnönü Savaşı'na hangileri zemin hazırlamış? Arkadaşlar Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz Doğu Anadolu'da Koçgiri aşireti isyan etmişler. TBMM'yi dağıtmak istiyorlar tabii ki. Çünkü ona da şöyle gerçekleştirecekler. Londra Konferansı'nda hem TBMM hem İstanbul hükümetini birlikte dağıtıyorlar, davet ediyorlar. Böylece TBMM'nin nasıl diyelim karizması düşsün istiyorlar. Mümkün mü? Tabii ki değil. Ama işte ne yapacaklar? Yani öyle havlamışlar uzaktan. 3'te de Londra Konferansı'ndan sonuç alınamayacağını zaten biliyorduk ama yine de biz katıldık biliyorsunuz ki. O yüzden cevabımız arkadaşlar Edirne şıkkı olacak. Zaten doğru cevapları da sizler de veriyorsunuz. Evet, gayet güzel. Sonra geldim o zaman 17. soruya Edirne dedim. Kapatıyorum. 18. soruyla devam edeceğim. Şu canlı yayına geçme isteklerini de kapatayım ben bir önce. Bir o da şey yapıyor, beni sinir ediyor. Yorum yapmayı kapattım. Evet, 18. Biri bir şey yazdı ama vallahi görmedim. 18. soruda milli mücadele döneminde TBMM tarafından ünvan verilen şehir aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar ünvan verilen şehir hangisi? Milli mücadele sürecinde. Şimdi zor sorular. Evet, şöyle anlatayım ben. Murat Yayınları'nın bir tık zorlar ama dünyanın en zor soruları değil bence. Saçma değil yani en azından. Saçma sapan değil. Zor soru görmemişsin. Evet, şimdi arkadaşlar TBMM tarafından ünvan verenler. Antep, Maraş, Urfa, Gazi Antep. Neden garibim? Kendini kurtaramamış kurban olduğum 1921 Ankara Anlaşması'yla ancak o zaman ünvan almış. Yine aynı şekilde Adana'nın Çukurova bölgesinin kurtuluşu da yine Ankara Anlaşması'yla arkadaşlar. Ama Maraş'la Urfa öyle mi? Kendi kendilerini kurtarmışlar. O yüzden arkadaşlar Maraş'a kahraman, Urfa'ya şanlı ünvanları verilecek. Fakat Maraş'a ünvan verilmesi, telefondan bakarken yazamıyorum. Maraş'a ünvanın verilmesi 1973 yılında arkadaşlar. Pardon 1975 yılında. Bu tarihte şey olmuş. Nasıl diyeyim? Celal Bayar hükümeti var. Bu hükümet bütün herkese Kurtuluş Savaşı'nın o dönemdeki kahramanlarının yüceltilmesi yoluna gitmişler siyasi olarak. Ve işte mesela Konak Meydanı'ndaki şey var ya, Hasan Tahsin Anıtı falan. Onlar falan hepsi arkadaşlar o tarihte yapılmış. 1975 yılında yapılmış. Ve Urfa'ya ünvan verilmesi yine 1983-1984 yıllarında veriliyor arkadaşlar. Oldukça geç. Burada lütfen İstiklal Madalyalarını almalarıyla karıştırmayın. Hayır, siz soru soramazsınız. Sonra soracaksınız sorularınızı. Telegram grubuma sorabilirsiniz arkadaşlar. İstiklal madalyaları almaları çok daha farklı tarihlerde farklı sonradır arkadaşlar, tamam mı? Atatürk'ün kütüğü Antep'tedir. Evet arkadaşlar, doğrudur. Evet, öyleyse cevabım tabii ki Antep'tir. Kastamonu'nun ünvanı yok. Bu arada en son ünvan alan Kazan ilçesi Kahraman Kazan ünvanını aldı. 2016'da arkadaşlar. 2015'teki şey var ya, darbe mevzusu. Bu yüzden arkadaşlar, tamam mı? Evet.
Gülsüm kimle şey yapıyorsunuz, birbirinize etiketliyorsunuz, çok merak ediyorum. He, birileri bir şey sormuş. Okeydir, tamam. Evet, kapattım yorumu. 18. soru bitti. Geldim arkadaşlar 19. soruya. Evet. 19. sorumuzda arkadaşlar aşağıdakilerden hangisinin 1. TBMM dönemi gelişmeleri arasında yer aldığı söylenemez diye sormuş. 1. TBMM dönemi olaylarından değildir. Burada hemen açıyorum. Cevapları çatır çatır isterim. Abdülmecit Efendi'nin halife seçilmesi. 3 Mart 1924 halifeliğin kaldırılmasına kadar, yani 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırılıyor. 1. TBMM tarafından. Çünkü Lozan Antlaşması'nın ikisini birden hem yine TBMM'yi hem İstanbul hükümetini davet ediyorlar. Oha diyorlar ya, her yere de siz mi geleceğiz, sizinle mi gideceğiz deyip bunlar tabii sinirleniyorlar. Bana fotoğraf falan filan göndermeyin. Yayına bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yazmayın şu anda. Lütfen. Tamam mı? Abdülmecit Efendi'nin halife seçilmesi saltanatın kaldırılmasından sonradır. Birinci Lozan görüşmelerinin düzenlenmesi hala Esma yazma artık. Esma yazma. Allah'ım ya Rabbim ya. Birinci Lozan görüşmeleri yine birinci TBMM dönemindedir. Misak-ı İktisadi'nin kabul edilmesi. Misak-ı İktisadi İzmir İktisat Kongresi yine Lozan görüşmelerine ara verilen dönemde toplanmıştır. Kazım Karabekir ve Mustafa Kemal burada başkanlık yapmışlardır. Ekonominin millileştirilmesi esasına dayanır. Birinci TBMM zamanındadır. Saltanatın kaldırılmasını zaten 1 Kasım 1922'de söyledik. Bu kızı engelleyeceğim, Esma Karakuş'u. Hepiniz şahitsiniz. Ankara'nın başkent olması ise arkadaşlar 2. TBMM döneminde gerçekleşir. 13 Ekim 1923'te Ankara'nın başkent olmasına karar verilmiştir. Ama resmi başkent olarak ilan edilmesi 2. TBMM dönemine denk gelmektedir. Yani Cumhuriyet'in ilanından sonra resmiyet kazanmıştır. Ama sonuç olarak 2. TBMM dönemidir diyoruz. Cevabımız tabii ki Edirne'dir arkadaşlar. Evet. Kendi kendime sinirlenmelerim ne olacak canım kendim ya. Atatürk döneminde Cumhurbaşkanlığı görev süresi, uzatmayacağım bunun cevabı, ezberden gideceksiniz. Atatürk döneminde Cumhurbaşkanlığı görev süresi kaç yıl olarak belirlenmiştir? 6 yıldır arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı dönemi 6 yıldır diyoruz. 20. soruda. Bazılarınız gerçekten benim sabrımı sınamak için gerçekten bu dünyada yaratılmışsınız diye düşünüyorum. Sebebini hiç anlamıyorum. İnanılmaz çok sevdiğim insanlar var. Çoğunuzu da öyle. %99.9'unuzu. Ama laf anlamayan, anlamak istemeyenlere gerçekten hiç tahammülüm kalmadı arkadaşlar bu aralar. Evet. 20. sorumuzu 6. soruyu 6 dedik, Denizli dedik, yorumu kapattım. 21. sorumuzla devam ediyorum öyleyse. Arkadaşlar 21. sorumuzda şöyle bir dakika, niye 6 dedim ben ya? 6 ne alaka? Benim kafam karışıyor. Yok bir dakika. <clears throat> <coughs> 4 yılda bir seçilir ya. Niye ben öyle bir şey dedim? Çok özür diliyorum. 20. soruda arkadaşlar 6 yıl ne ya? 6 yıl hiç Cumhurbaşkanlığı yok. 7 var, 4 var zaten. Yuh bana, 5 var şu anda da. Arkadaşlar tekrar ediyorum çok özür dileyerek. Cumhurbaşkanlığı görev süresi 1921 Anayasası itibariyle 4 yıl olarak belirlenmiştir. Daha sonra 1924 Anayasası'nda yapılan düzenlemeyle daha sonra 7 yıla düzenlenmiştir. 7 yıl olarak devam etmiştir. En son olarak da şu anda günümüzde biliyorsunuz 1982 Anayasası'ndaki son düzenlemeyle 2017 değişikliğiyle 5 yıl ve defalarca kez seçilme hakkına sahiptir. Çok özür dilerim. Kıza takıldı kafam. O yüzden kafam karıştı. Çok pardon. Evet, 21. soruyla devam ediyorum. Yani 20. sorumuz arkadaşlar 4 yılda bir olacak. Evet, 21. soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisinin Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasına zemin hazırlayan gelişmeler arasında yer aldığı söylenebilir? Evet, yorumları açıyorum arkadaşlar 21. soru için. Takrir Sükun Yasası'nın kabulü, Şeyh Said isyanının çıkması, İzmir suikastinin girişimi, halifeliğin kaldırılması, Nasturi ayaklanmasının çıkması. Bunlardan arkadaşlar hangisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, TCF, karar diye kodluyoruz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisinin kurulmasıdır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulmuş, çok partili hayata geçiş denemelerinde açılan ilk partidir. Ancak başarılı olmamıştır. He Emre, Emre, ah Emre. Emre'ye bak, keyif yapıyor. Kaç puan aldın Emre? Bir yaz da Allah aşkına moral olsun şurada ya. <laughs> Dereceni de yaz, Türkiye sıralamanı da yaz lütfen. <laughs> Gaz olsun. Evet arkadaşlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasında zemin hazırlayan gelişme halifeliğin kaldırılmasıdır. Evet, halifeliğin kaldırılmasına tepki olarak kurulmuş bir siyasi parti olduğunu biliyoruz. Karar diye kodluyoruz aynı zamanda şeyleri, nasıl diyelim, kurucularını. Kazım Karabekir, Adnan Adıvar, Refet Bele benimki, Ali Fuat Cebesoy ve Rauf Orbay olmak üzere karar tarafından kurulmuştur diyoruz. Evet, geldik öyleyse 22. Soruya. Menemen İsyanı'nda Serbest Cumhuriyet Fırkası diyoruz. Çünkü Menemen İsyanı'nın çıkması 1930 tarihinde. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı zaten biz 1925'te kapatıyoruz. O tarihte Terakkiperver'le hiç alakası yok. Ama eski Terakkiperverciler bu şeye, nasıl diyelim, siyasi partiye, yani Serbest Cumhuriyet Fırkası'na dahil olmuşlar zaten. Yine üyeliklerini yaptırmışlar, yani yapıştırmışlar oraya. Aynı adamlar sayılır. Yani aynı zihniyet olarak kabul edebiliyoruz tabii ki. Tamam. Evet, o zaman geldik 22. sorumuza. 22. soruda diyor ki Atatürk döneminde tarım alanında yapılan yenilikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Siz de cevap verin bu arada. Arkadaşlar burada lütfen herkes her tarihi bilmek zorunda değil. Benim tarih öğretmenlerim tabii ki bilirler. Ama GK için hazırlanan bir insan bunların tarihlerini bilmeyecek.
Fakat şunu bileceksiniz. Bakın bir okuyayım. Çekirge yasasının kabulü, toprak reformunun kabulü, aşar vergisinin kaldırılması, zirai kredi kooperatifler yasasının kabulü, varlık vergisinin kaldırılması. Arkadaşlar varlık vergisi 1942'de çıkartılıyor, 1944'te kaldırılıyor. Kaldırılış tarihi 1944. Bu yüzden de varlık vergisi İsmet İnönü zamanındadır. Cevap sorum nerede? Atatürk döneminde. O yüzden cevabımız Edirne olacaktır arkadaşlar. Çekirge yasası, çekirge yemenin serbest olmasıyla <laughs> alakalı aynı zamanda. Evet, İkinci Dünya Savaşı sorusudur. Varlık vergisinin kaldırılması. Evet, geldim öyleyse 23. sorumuza. 23. sorumuzda arkadaşlar yine yorumları kapattım. Atatürk'ün isteğiyle 1 Kasım 1938 tarihinde TBMM açılış konuşmasını üstlenen kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Harika bir soru. Benzer bir soru, benzer işler. Bu sınav sorusu olarak gelmişti benzeri. Atatürk öldüğünde başbakan kimdir diye sormuştu arkadaşlar. 23. sorumuzda Celal Bayar TBMM'ye açılış konuşmasını yapmak zorunda kalan kişiydi. 1 Kasım 1938 tarihinde Celal Bayar'dır diyoruz. Cevabımız Denizli'dir diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Evet, geldik öyleyse 24. soruya. Milli mücadele döneminde manda ve himayeye karşı olunması. Aşağıdaki Atatürk, şöyle bir kapatayım. Sorular karışıyor sonra. 24. sorudayım. Milli mücadele döneminde manda ve himayeye karşı olunması aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Arkadaşlar Atatürk ilkelerinde bize gerçekten güzel bir soru yine. ÖSYM'nin sık sık sevdiği bir şeydir bu manda ve himaye fikri. Manda ve himaye bizim bağımsızlığımızı, milli bağımsızlığımıza karşı olan bir şeydir biliyorsunuz ki. Bu yüzden de bağımsızlık, milli bağımsızlık dediğimizde aklımıza ilk gelecek şey olan nedir? Milliyetçiliktir. Milliyetçilik arkadaşlar aynı zamanda Türk olmakla da alakalı. Mesela genelde ÖSYM Atatürk inkılaplarından işte Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması adı üzerine mesela Kabotaj Kanunu sınav sorusuydu, öncüllü sordu. Kabotaj Kanunu neydi? Türk denizcilerin Türk karasularına serbestçe dolaşabilme hakkı. Sürekli Türk kelimesi geçiyor bakın. Manda ve himaye milli bağımsızlığımızdır. Milli bağımsızlık eşittir milliyetçiliktir. Ulusal bağımsızlık milliyetçiliktir. Bu yüzden manda ve himayeye karşı olmak demek milliyetçilik ilkesiyle bütünleşmek demektir. Cumhuriyetçilik rejimle ilgilidir, egemenlik hakları ile ilgilidir. Bu yüzden önce milliyetçiliği sağlayacaksınız, sonra cumhuriyetçiliği sağlayacaksınız. Unutmayın ki Atatürk'ün bütün ilkelerinin devam etmesini, sürekli hale gelmesini sağlayan ilke ise inkılapçılık ilkesidir. Bütün ilkelerinin ne temel oluşturan ilke milliyetçilik ilkesidir arkadaşlar. Çünkü milli bağımsızlık her zaman esastır diyoruz. Evet, öyleyse yorumları kapattım ve geldik 25.
Sorumuza. Evet, 25. sorumuzda diyor ki, bir saniye düzelteyim şöyle. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin aşağıdakilerden hangisinde yer almasında İtalya'nın revizyonist politikalarının belirleyici olduğu söylenemez. Arkadaşlar yine sınavda bu ne ya? Şöyle yorum açtım. Yine benzer bir durum. Bu seneki sınav sorusunda yine revizyonist kelimesini kullanmıştı. Tarih ÖABT'de ÖSYM revizyonist kelimesi kullanılınca yine Murat Yayınları da hemen cümleyi almış. Bakın hep yeni sorular. Eski soruları sıfır sıfır vermiyor. Bu yüzden çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar burada Montreux Boğazlar Sözleşmesi, Nyon Konferansı, Akdeniz Paktı, Sadabat Paktı, bunların hepsi biliyorsunuz İtalya'nın ve Hitler'in aynı zamanda saldırgan politikalarıyla 2. Dünya Savaşı öncesi Türkiye Cumhuriyeti'nin aldığı tedbirlerdir. Barışçı politikalarını ve sınır güvenliğini sağlamak amacıyla yaptığı anlaşmalardır. Ancak Bağdat Paktı daha çok Sovyet Rusya'ya karşı oluşturulmuş bir pakttır. Bağdat Paktı 1955 yılında gerçekleşmiş. İran, Irak, Afganistan ve Türkiye arasında imzalanmış. Daha önce de söyledim, daha sonra pakttan 1959 yılında Irak çıkıyor, yerine İngiltere giriyor. Bundan sonra ismi artık CENTO, yani Merkezi Anlaşma Örgütü olarak değiştiriliyor 1959 yılı itibariyle. Evet, öyleyse cevabımız Edirne'dir. Bağdat Paktı Bağdat Paktı'dır. CENTO 1959'dadır arkadaşlar, tamam mıyız? Evet, kapattım yorumları. Geldim 26. soruya. Bence bu 26. soruyu da yaparsınız diye düşünüyorum. Yukarıdakilerden hangileri Soğuk Savaş döneminde Çin ile Amerika'nın yakınlaşmasına zemin hazırlayan gelişmelerdendir? Pimpong diplomasisi, 38. enlem sorunu, Mekik diplomasisi. Arkadaşlar ping-pong diplomasisi Soğuk Savaş döneminde biliyorsunuz 1945'ten 1991'de Sovyet Rusya'nın yıkılışına kadar geçen süreçte bu döneme arkadaşlar biz Soğuk Savaş dönemi diyoruz. Ping-pong diplomasisi de 1971 yılında gerçekleşiyor. Amerika ile Çin arasında işte bu ping-pong bildiğiniz masa tenisi turnuvalarının yapılmasıyla yumuşama başlıyor yani onların arasındaki. 38. enlem sorusu Kore'nin biliyorsunuz kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılması olayıdır. 38. enlemden 1950 Kore Savaşı'ndan sonra gerçekleşen bir durum. Bir de Mekik diplomasisi var ki bu da arkadaşlar Arap-İsrail savaşlarını sona erdirmeyi amaçlamış. Yani buradaki şeyin ne onun adı, adamın adını unuttum ya. Camp David Anlaşması falan filan sonrasında bitiyor. Jimmy Carter'ın sürekli iki arada mekik dokumak diye bize de atasözü kalmış, deyim kalmış hatta yani. İki arada mekik dokumak. Yani bir oraya bir buraya. Bir şeye gidiyor, ne onda İsrail'e gidiyor, bir Amerika'ya gidiyor falan. Böylece buna mekik diplomasisi ismini veriyoruz. Evet, böylece cevabımız arkadaşlar ping pong diplomasisiyle sanırım. Evet, cevabımız Adana olacak. Evet, kapattım. Geldim 27. ve son sorumuza. Arkadaşlar bu sorudan sonra kaç net yaptığınızı merak ediyorum. Bana yazarsanız sevinirim. Hemen gitmeyin yani. Şurada ne alaka ya? Ben bugün simit yedim de susam kalmış.
<laughs> Evet. 27. soruda Türkiye'nin Ege ordularını kurmasına unsurlardan hangilerinin zemin hazırladığı savunulabilir? Kıbrıs Barış Harekatı'nın düzenlenmesi, Türkiye'nin NATO'ya girmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulması. Hangileri Ege ordularını kurmasında etkili olmuştur diyoruz arkadaşlar. Evet, alayım cevapları. Bu sert bir soru, güzel bir soru. Arkadaşlar, Türkiye NATO haricinde biliyorsunuz Kıbrıs Barış Harekatı 1974 yılında gerçekleşiyor. NATO'dan ayrı olarak kendisine Ege ordularını oluşturuyor. Yani burada Kıbrıs Barış Harekatı'nın düzenlenmesi 1974, Ege ordularının kurulması yine 1974. Aynı tarihe denk gelir. NATO'ya girmesi 1949-52, yani 49'da NATO kuruluyor. Ta biz başvuru yapıyoruz. 52'de de resmi olarak katılmış oluyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulması yine 1983'te. Bu yüzden de 83-84 bu tarih dolayısıyla arkadaşlar cevabımız tabii ki şey olacaktır. Nasıl diyelim? Yalnız 1 olacak, yani Adana şıkkı olacak. 1, 3 diyenler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yapmayın Allah aşkına. 1984'te, 83'te, 84'te arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 3 olacak. Denizli şıkkı olacak. Onunla alakası yok yani. Ege ordularının kurulması 1974 yılında. Kıbrıs Barış Harekatı da 1974 yılında. Bu yüzden de biz bunu böyle alıyoruz. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar, böylece ah elimi sıkıştırdım. Şimdi şöyle yapalım. Bir dakika. Evet. Şimdi tekrar birlikteyiz. Kaç net yaptınız bir yazın bakayım. Şöyle 2 dakika bir göreyim sizi. Ondan sonra zaten sizi bir yollayacağım. Sorularım gayet bence güzeldi. Murat Yayınları'nın sorularını seviyorum çözmeyi de. Hiç olmazsa boşuna vakit kaybettirmiyor saçma sapan sorularıyla. Hepsi sınavda çıkabilecek düzeyde soruları. O yüzden arkadaşlar evet A. Cevabımız A. Son soruda cevabımız A arkadaşlar. TG4'ü tekrar 27 A dedim arkadaşlar. Tarihi 1974 çünkü. 74 ile alakası yok. 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulması. O yüzden arkadaşlar şey yok, tamam mı? Cevap A diyorum. Tekrar ediyorum. Son soru 27. soruda cevabım A arkadaşlar. Evet tekrar şeyde A güncellere şey yapmadık. Bakacaktım evet. Onları da atayım ya. Atayım onları da ben şıklara, tamam mı? Öyle yapalım. Tamam. Net konusunda <laughs> hello yapma. <laughs> 23'e 4. Evet alayım şu netleri ya. Güncelleri atacağım size. Tamam mı? Yani onların şeylerini, fotoğraflarını çekmedim, unuttum. Ya ben böyle paylaşınca hatırlatsanız da ben niye güncelleri koymamışım oraya yani. D demedim arkadaşlar. D siz dediniz. D değil A diyorum. Hala aynı şeyi bana söylüyorsunuz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Son soru. 27. soru cevabım A şıkkı olacak. Kıbrıs Barış Harekatı'nın düzenlenmesidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulması 1983-84 yılındadır diyorum size. Tamam mı?
Şöyle, çünkü ÖABT'ciler çok ayrıntılı düşünüyorlar. Çok ayrıntıya giriyorlar. O yüzden orada GK'da sıkıntı yaşıyorsunuz. Fazla bilmek bazen yanıltır. Ama GK'cılar sadece GK çalıştığı için temiz bilgi. O yüzden daha şey yapıyorlar, daha yüksek yapıyorlar sizden bazen. Arada oluyor yani öyle. Sıkılmayın. 25'e 2, 26'ya 1. Çok güzel, çok güzel. Muhteşem diyebilirim hatta yani. Çünkü gerçekten ortalama üstü sorulardı. Evet, ÖABT'ciler çok ayrıntı düşünüyor. Çok fazla bakıyorsunuz. Onlar düzden gidiyorlar yani çoğu zaman. Öyle oradan gidiyor. Evet arkadaşlar, öyleyse bir sonraki şeyde yayınımızda tekrar görüşeceğiz biliyorsunuz ki. Söyleyemem arkadaşlar. 21. soruyu tekrar bakarsınız olmazsa zaten kaydediyorum. 25'e 2 gayet güzel arkadaşlar. Sayfamla ilgili nasıl bir bilgi vermemi istersiniz bilemiyorum ama sayfamı incelerseniz zaman ayırıp da YouTube'a da bakabilirsiniz. YouTube'da konu anlatımlarım var, soru çözümlerim var. Çıkmış soruların tamamı çözüldü arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. GK soruları var, çözümleri. Konu anlatımları var. Şu an ÖABT konu anlatımları yapıyorum Avrupa tarihinden. GK'cılar için de orada birçok şey var. Motivasyon videoları, nasıl ders çalışmanız gerektiği ve nasıl çalışmamanız gerektiği gibi bir sürü şey var arkadaşlar. Tamam mı? Onların hepsine göz atabilirsiniz. Hayatın akışına kapılıp tarih çalışmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşürüz arkadaşlar. Tamam mı? Hoşça kalın.